Yalnızca tek bir Arduino Shield ile sınırsız mesafeden binlerce liralık ekipmana ihtiyaç duymadan G P S takibi yapmak mümkün mü? Gelin bu soruya hep beraber yanıt bulalım. Herkese selamlar, ben Burak. Bu videoda sizlerle Sixfab'in G P S ve G S M Shield'ını kullanarak anlık konum takibi projesi yapacağız. Daha fazla beklemeden projenin detaylarına geçelim. Bu proje için ihtiyacımız olan ürünler şunlar. Bir adet Arduino, bir adet sixfab G S M ve G P S Shield ve bir adet de harici anten. Öncelikle projemizin baş kahramanı modülün çalışma mantığından biraz bahsedeyim. Modül çalışmaya başladığında önce G P S uydularıyla iletişime geçmeye başlar. Birden fazla uyduya bağlanarak maksimum doğrulukta lokasyon verisi elde eder. Daha sonra bu verileri üzerinde bulunan SIM kartı sayesinde bağlandığı G S M antenine iletir. Bu anten vasıtasıyla istenilen numaraya bu bilgiler gönderilebilir veya bilgi alınabilir. Aynı zamanda da bağlanıp verileri internete paylaşabilir. Modül hakkında daha detaylı soruları cevapladığım kısım videonun sonunda. Merak edenlerin videoyu sonuna kadar izlemesini öneririm. Şimdi modülümüzü paketinden çıkarıp bir de üzerindeki detaylara bir göz atalım. İlk gözümüze çarpan kısım üzerindeki bu büyük entegre. Aslında boyutundan da anlayacağımız üzere işin büyük bir kısmını bu parça hallediyor. Bunun yanında bir tane dahili G S M anteni, onun yanında ise mikro sim kart yuvamız bulunuyor. Yuvanın altında bulunan bu entegreye de değinmek istiyorum. Bu entegre devreden gelen voltajın sim kartına girip zarar vermesini önlüyor. O yüzden küçük ama önemli bir yapı. Alt tarafa doğru indiğimizde ise ufak bir entegre bizi karşılıyor. Bu entegre ise G P S işlemlerimizi gerçekleştiriyor. Ekstra olarak bir tane kullanıcı butonu, bir adet de güç butonu bulunuyor. Kart hakkında daha detaylı bilgi için GitHub sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Yeteri kadar teknik bilgiye hakim olduğumuza göre artık nasıl kullanacağımıza geçebiliriz. Bunun için bir adet Arduino kartına ihtiyacımız var. Shield'ı Arduino'ya takıp bilgisayarımıza bağlamakla işe başlıyoruz. Bu Shield için yazılmış özel bir kütüphane var. Aşağıda bıraktığım linke giderek gerekli kütüphaneyi bilgisayarınıza indirmeniz gerekli. Oldukça kullanışlı bir kütüphane. Bu sayede projelerinizi yaparken hatalardan ve karmaşık kod satırlarından sizi koruyor. Bu kütüphanenin içindeki örneklerden bir tanesini çalıştırıp birlikte test edeceğiz. Göründüğü gibi Shield'ımız çalışmaya başladı. Şimdi konum takip projemize geçebiliriz. Bu proje için bu şekilde bir kod oluşturduk. Önemli satırları da tek tek yorumlarla açıkladım. Bu sayede kodu daha rahat anlayabilir ve modifiye edebilirsiniz. Şimdi artık kodumuzu kartımıza aktarabiliriz. Göründüğü gibi işlemler başladı ve kod Arduino'muza başarıyla yüklendi.
Şimdi test etmek için açık bir alana geçiyoruz artık. Şimdi modülümüzü alıp açık bir alana geldik. Bunu test edeceğiz. Ben test için dışarıda kullanmak için böyle bir powerbank'e bağladım. Şimdi powerbank'e bağlı, üzerinde antenimiz de takılı. Gördüğünüz gibi ışıklarımız yanıyor. Bu ışıklar şu an uyduya bağlandığını bize gösteriyor. Şimdi bunları aracın içerisine koyacağım ve araç bizden uzaklaşacak. Daha sonra da mesaj yoluyla nerede olduğunu öğrenmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi bu şekilde ürünü aracın içerisine yerleştirdim. Şimdi artık şoförümüz biraz uzaklaşacak. Biz de o uzaklaştıktan sonra telefonumuzdan konumunu anlık olarak takip etmeye çalışacağız. Biraz daha uzaklaşmasını bekliyorum. En azından böyle gözle göremeyeceğimiz bir mesafede uzaklaşacak. O zamana kadar da ben nasıl yapacağımızı size göstereyim. Öncelikle içerisine takılı olan sim kartın telefon numarasına geliyorum ve numaraya neredesin diye bir komut atacağım. Şimdi biraz da uzaklaşmasını bekleyelim aracın. Şöyle neredesin diye bir komut gönderdim. Doğru konumu vermek için bir süre bekleyecektir. O, o anki konumu alıyor ve işledikten sonra bize tekrar yollayacak. Gördüğünüz gibi bir Google linki geldi. Burada bizim konumumuz anlık görünüyor. Tıkladığımız zaman bakın buradan yoldan devam etmiş. Tam şu köşedeyken konum istemişiz. Biz de buradayız. Gördüğünüz gibi konumumuz burada. Tekrardan mesaj atıyorum. Bakalım şimdi neredeymiş. Yine bize bir konum attı. Hatta şöyle çıkmadan önce göstereyim. Bu şekilde fotoğrafını bile bazen gönderebiliyor. Şimdi konumumuza bakalım. Bakın arkadaşımız Ahmet buradan şu göbekten dönüp şöyle tam bir tur atıp geri dönecek. Ahmet'i şurada yakalamışız yolda. Şimdi tekrar bakıyoruz. Büyük ihtimalle yine rotamızın üzerinde bir yerde bize konumunu gösterecek. Neredesin yazdım. Gördüğünüz gibi konumumuz geldi. Giriyoruz konumumuza ve bakın tam dönüşte şu an tam ana yolda konumumuzu aldık. Buradan böyle bir tur atıp geri gelecekti. Birazdan zaten Ahmet geri döndüğünde bir de bulunduğumuz konumda tekrar bir konum isteyip konumun ne kadar doğru olup olmadığını kontrol edeceğiz. O yüzden şimdilik Ahmet'i bekliyoruz. Gördüğünüz gibi aracımız geldi. Cihaz da içerisinde. Şimdi hiç dokunmadan tekrardan bir konum isteyeceğiz. Neredesin diye mesajımı attım ve cevap vermesini bekliyorum. Cihazı hiç dokunmadım, hala arabanın göğsünde duruyor.
Bakın bize konumunu gönderdi. Hemen kontrol ediyoruz. Normalde şu an kendinin gönderdiği konum doğru. Bizim konumumuz biraz değişiyor. Bakın hareket edebiliyor. Heh, neredeyse aynı konuma geldik diyebilirim. Yani oldukça iyi bir şekilde konumumuzun nerede olduğunu hesaplayıp bize gönderebiliyor. Buradan da anlaşılacağı üzere bu cihaz gayet uygun ve mükemmel bir şekilde çalışıyor. Şimdi artık stüdyomuza geri dönebiliriz. Bu videoda sizlerle Arduino ile kullanılabilen sixfab, G S M ve G P S Shield'ını inceledik. Genel olarak yorum yapmam gerekirse stabil çalışan ve gerek kütüphanesiyle gerek de komponent yapısıyla oldukça kolay kullanım sağlayan bir Shield. Geliştiriciler için çok güzel bir ürün olmuş. Bu videodaki projenin ilham kaynağı Arduino Haber'den Emre Konca'ya teşekkür ederiz. Videonun ilerleyen kısımlarında sıkça sorulan soruları cevaplayacağım. O yüzden videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Aynı zamanda videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve videolarımızdan anında haberdar olmak için abone olup zil ikonuna da basmayı unutmayın. İnternette bir süre araştırmalar yaptım ve aynı zamanda Robotistan'ın da teknik forumlarında bir başlık açtım. Ve bu başlıkta sorduğum soru şuydu: Arduino G S M modülleri ile ilgili en çok merak ettikleriniz ve problem yaşadıklarınız nelerdi? Buradan aldığım birkaç soruyu şimdi sizlerle birlikte cevaplayacağım. İlk sorum, kartların I M E I kaydı bulunuyor mu? Bu arada bu soruların hepsine sixfab G S M Shield özelinde cevap vereceğim. Ee, I M E I kaydı gerekiyor mu diye sormuş forumdan bir arkadaşımız. sixfab G S M Shield, Türk mühendisleri tarafından tasarlanmış ve Türkiye'de üretilmiş bir kart olarak Türkiye'de satılan tüm kartlarında I M E I kaydı bulunuyor. Bu sayede projelerinizde bağlantı kesintisi veya sim kartın kapanması gibi durumlara karşılaşmadan özgür bir şekilde projelerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi bir sonraki soruya geçiyorum. Teknik bilgi ve kütüphaneleri mevcut mu? sixfab ekibi tarafından yazılmış kütüphane sayesinde bu modülü projelerinizde kolaylıkla kullanabilirsiniz. Diğer bir soru ise antenin ve çekim mesafesi nasıl diye sormuşlar. Şöyle göstereyim. Bakın kartın üzerinde bir adet ekstra, yani dışarıdan bağlayabileceğiniz bir adet G P S anteni bulunuyor. Anteni bu şekilde çıkarabiliyorsunuz ve buradaki anten yerine istediğiniz boyut ve istediğiniz güçte ekstra bir anten takabiliyorsunuz. Bu sayede G P S'in çekim kalitesi sizin takacağınız antene göre artıp azalabilir. Fakat bu boyutta bir anten normal projeleriniz için yeterli olacaktır. Açık alanda daha verimli çalışır fakat kapalı alanda çok fazla bir verim elde edemezsiniz. Sıradaki sorumuz ise kart ne kadar ayrıntılı konum algılayabiliyor? Küçük güç tüketimiyle birlikte bu kadar doğru konum algılayabilen neredeyse birkaç cihazdan biri elimdeki modül. O yüzden aldığınız her modülle bu cihazın verdiği doğrulukta ve hassaslıkta veri almanız kolay değil. O yüzden soruya net cevabım evet, bu modülle oldukça hassas ve neredeyse birebir konum algılaması yapabilirsiniz. Son sorumuza geldik. Belki de herkesin en çok merak ettiği soru bu olabilir.
Bu kartla ne tür projeler yapabilirsiniz? Şimdi öncelikle bir geliştirici ürünü olduğu için bu kartla yapacağınız projelerin henüz bir sonu yok. İnternete bağlanabiliyorsunuz, G S M'e bağlanabiliyorsunuz ve aynı zamanda G P S verileri elde edebiliyorsunuz. Bununla hız ve zaman gibi birçok veriyi elde edebileceğiniz gibi üzerindeki sim kartı sayesinde bilgilerinizi internette bir sunucuya da aktarabilir. Bu sunucudan dünyanın her yerinden bilgi alabilirsiniz. Fakat yine de ben birkaç basit projeden sizlere bahsetmek istiyorum. Bu kart araç yönetimi, güvenlik sistemleri, araç takip sistemleri ve akıllı park sistemleri gibi projelerde sıklıkla kullanılıyor. Eğer sizin de bu kartla yapmak istediğiniz projeleriniz varsa bunları yorum kısmında tartışabiliriz. Aynı zamanda da Robotistan teknik forumlarına da yazarsanız orada konusunda bilgili insanlarla projenizi beraber yürütebilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax.